Herkese merhaba. Bugün diz kireçlenmesinden bahsedeceğiz. Diz kireçlenmesi bizim günlük ortopedi pratiğinde en sık karşılaştığımız hasta grubudur. Herhangi bir hastanede kalabalık bir ortopedi polikliniğinin önüne baktığınızda bu hastaların büyük çoğunluğu diz hastasıdır ve çoğunun gerçekten kireçlenmesi vardır. Aslında bu bir hastalık değil. elli altmış yaş üzerinde herkesin dizi ister yaşlanmak deyin, ister eskimek deyin bir şekilde kireçlenmeye maruz kalıyor. Bu saçın beyazlaması, yüzün kırışması, saçların dökülmesi gibi hayatın doğal bir yıpranması aslında. Arabanın lastiğinin eskimesi, arabanın dişlerinin gitmesi ya da kapının menteşesinin paslanıp gıcırdaması gibi eklemler de hareket eden birer menteşe oldukları için bu sürtünmeler sırasında bize ağrı olarak karşımıza geliyorlar. Diz için baktığımızda, ha niye diz özellikle düşünürsek, yükün çoğunu alt taraf aldığı için yürürken kalça ve dizlerde ve dizin hareket genişliği çok daha fazla olduğu için bu kireçlenmeleri özellikle dizde görüyoruz biz. Dizin içindeki menisküsler dahil olmak üzere iki kemiğin birbirine sürtünmesini önleyen ve bu kaygan bir şekilde kusursuz harekete sebep olan buradaki kıkırdaklar zamanla incelir, zamanla azalır ve dizinin suyu gitmiş, kıkırdakları incelmiş, kemik kemiğe sürtüyor diye anlatılan halk arasında şeylerin hepsi kireçlenme olarak bize dönüyor. Peki tedavisinde ne yapıyoruz bunun? Ağrı kesiciler sadece ağrıyı kesiyor, kireç çözücü değiller. Şu an kireç çözücü, zamanı geriye alan, kireçlenmeyi durduran herhangi bir tedavi yok. Sadece kireçlenmeyi biz yavaşlatabiliyoruz. Yani açıkçası kireç çözücü bir tedavi olsa herhalde Nobel ödülünü alır diye düşünüyorum. O yüzden biz kireçlenmede sadece fazla hızlı ilerlemesin, yavaşlasın, olabildiğince biz dize vakit kazandıralım ve her kireçlenmenin, ileri kireçlenmenin en son şeyi artık arabanın lastiği çok eskiyince, tamir edilemeyecek duruma geldiğinde arabanın lastiğini değiştirir gibi protez takıyoruz. Bu dizin tamamının yerine değiştirilen mekanik bir protez. Ee, ama tabii herkese bu ameliyatı yapmamak lazım. Çünkü bu bir yaşlılık ameliyatı. Konulan protezin de ömrü var. Bu protez de eskiyecek. O yüzden buradan bu proteze gitmemek için ara dönemde kireçlenmeyi durduracak değil, yavaşlatacak çeşitli önlemler alıyoruz. Nasıl ki arabayı çok yük yüklersek arabanın lastiği daha çabuk aşınır. Çok kilometre yaparsak lastikler daha çabuk aşınır. Yani dört yılda beş yılda araba lastiği değiştireceksek daha kısa sürede değiştirmeye başlar. Kireçlenmede biz bunu böyle düşünüyoruz. Nasıl kaza olduğunda sallıyorum sağ önden arabaya çarptılar, oranın lastiği daha erken eskidi. Ya da kaldırıma sürtüyoruz hep arabayı ön lastikten. O zaman lastik daha erken eskiyor. Bizim de kireçlenmemiz bu şekilde daha hızlı ilerliyor bu durumlarda. Bu yüzden kırık çıkık olmaması, kilo almamak, kireçlenme ilerlediğinde diz bükmeli hareketleri çok fazla yapmamak. Örneğin işte yokuş değil düz yol yürümek, merdiven değil asansör, Alaturka tuvalet değil, alafranga tuvalet. Bunun gibi dizi derin kıvırma hareketlerinde kıkırdakların, kemiklerin birbirine sürttüğü hareketleri azaltacak şekilde bir yaşam tarzı değişikliği bu dönemde bize biraz daha konfor sağlayabilir. Ayrıca işte arabanın lastiğini değiştirmek istemiyoruz, biraz daha vakit kazanmak istiyoruz. Arabanın lastiği yağlanabilir. Mesela yani bu, bunu, bu mantıkta dizin içinde dizin sıvısını taklit eden yapay sıvılar var. Bu enjeksiyonlar denenebilir. Çeşitli kıkırdak besleyici haplar var. Bunlar e, Sağlık Bakanlığı onaylı olmayan ama gıda takviyesi olarak geçen çeşitli kıkırdak besleyici ilaçlardan hastalar gerçekten fayda görebiliyorlar. E, popüler bir konu P R P denenebilir. Faydası tartışılabilir ama P R P orada kıkırdak oluşumunu, iyileşmeyi hızlandırıcı bir etki gösterdiği için önerilecek şeylerden birisi. E, kök hücre ile yaşta çok mantıklı değil, yine e, popüler olabilecek, tartışılacak konulardan bir tanesi. Fizik tedavi nasıl arabanın lastiğini birazcık sıkılaştırıp birazcık rot balans yaptığımızda biraz bize vakit kazandırıyorsa dizin de gevşek değil, sıkı, hastanın duruşunu, postürünü düzelten egzersizler, üst bacaktaki kası kuvvetlendirerek diz kapağının kemiğe olan sürtmesini azaltacak egzersizler bu durumlarda diz içi basıncı azalttığı için kireçlenmede bize vakit kazandırabiliyor. Ama tüm bunları yaptık, denedik, yani ama ağrılarımız geçmiyor. Her gün ağrı kesici alıyoruz. yüz metreden bile az yol yürüyoruz ve her gece uykudan uyanıyorsak ağrı sebebiyle yaşımız ve röntgenimize uygunsa son yol diz protezine gidebilir. Diz protezinde de buradaki kemikleri çıkartıp genellikle çimentolu yapılıyor. Onunla bu mekanik bir şeyi, gerçekten mekanik bir eklem, bunu yerine takaraktan yorgan gitti, kavga bitti, diz yok, ağrı yok. Onun yerine bu protezi geçmiş oluyoruz. Dizdeki yamuklukları düzeltebiliyor. Kıkırdaklar gittiği için mekanik bir şey koyarak orada hissetmeyen bir şey olduğu için ağrıları iyi bir protez ağrıları büyük oranda geçirebiliyor. Yani elli yaşın üzerindeki herkes normal dizle diz protezi gereken diz arasındaki yelpazenin bir yerinde bulunuyor. Bu dönemi olabildiğince uzatmak ve konforlu yaşamak bizim elimizde. Teşekkürler.